Merhaba sevgili dinleyenler.
Merhaba.
Ben Hakan Kılavuz.
Ben Vampirella.
Size yepyeni güzel bir podcast serisiyle karşınızda olacağız. 2022 yılından itibaren podcastlerimiz yayınlanmaya başlayacak. Evet, bu podcastlerde neyden bahsedeceğiz?
Kadın hastalıkları ve doğum.
Evet, hastalarımızın, kadınların, anne adaylarının bize sordukları sorular, onun dışında sorabileceklerini düşündüğümüz sorulara yanıt bulmaya çalışacağız bu programlarımızda. Ne şekilde program yapmayı düşünüyoruz Evrim?
Sohbet eşliğinde, rahat, sakin, soru cevap şeklinde.
Olur. Yani arada ben sorarım, arada sen sorarsın. Bir şekilde problemleri çözeriz. Evet, önümüzdeki günlerde daha fazla sosyal medya üzerinde aktif olmaya çalışacağız. Instagram ortamında zaten yaklaşık bir yıla yakın zamandır yoğunca paylaşımlar yapıyoruz. Bu paylaşımlarımız genellikle haftanın her günü şeklinde oluyor. Postlar gönderiyoruz, zaman zaman hikayelerde paylaşıyoruz. Bilgilendirici oluyor bu postlar çoğunlukla. Aynı şekilde Twitter'da da düzenli postlar göndermeye başladık. Diğer taraftan geçtiğimiz hafta YouTube'da aslında 5-6 yıllık bir hesabımız olmasına rağmen çok fazla YouTube yayını yapmadığımızı fark ettik. Bundan sonra düzenli olarak YouTube yayını yapmak üzere geçtiğimiz hafta 4 tane YouTube videosu da çektik. Bunlar da yine hastalıklarla ilgiliydi. Tabii YouTube videoları biraz daha uzun oluyor, biraz daha detaylı anlatabiliyoruz. Instagram biraz daha kısa. Ama Instagram'ın da iyi tarafı insanlar dinlenirken, tamamen bambaşka şeylere konsantre olmuşken parmakla aşağıdan yukarıya doğru geçme hareketleri yaparken birdenbire bir videoyla bir reels'le karşılaşıyorlar. O da onların ilgisini çekebiliyor. Twitter okuyucuları biraz daha farklı. Onlar Twitter'da kısa bazı mesajlar almak istiyorlar. Düşündükleri, sormak istediklerine kısa mesajlar bulabiliyorlar. Tabii Twitter'da aslında günlük ön plana çıkan hashtagler var. Biz o hashtagleri çok fazla takip etmiyoruz. Çünkü bizim konumuz günlük olaylar, siyaset, politika, ekonomi değil. Bizim konumuz daha çok sağlık ve kadın sağlığı özellikle. Tabii böyle olunca biz o çok popüler hashtaglere, liste başı hashtaglere pek girmiyoruz ama bizim de en merak ettiğiniz, bilmek istediğiniz konularda hashtaglerimiz var. Bunun gibi artık podcast ortamlarında da sizlerle birlikte olmaya çalışacağız. Şimdi evet, bir örnek verelim yapacağımız işlere. Mesela sen bana podcast'te yapmayı planladığımız gibi bir şeyler sor Evrim.
Mesela benim düzensiz kanamam var. Ben ne yapabilirim?
Düzensiz kanama,
Düzensiz kanamamın nedeni nedir? Ne zaman doktora gitmeliyim? Kullanmam gereken ilaç var mı?
ama tek tek gel, hepsi birden olmaz şimdi.
Ama hepsini merak ediyorum ben.
Tamam, bir tanesini sor, ona cevap vereyim, sonra diğerlerini sor mesela.
Tamam, düzensiz kanama şikayetiyle doktora gitmek istiyorum. Kanamam varken mi gideyim, kanamam yokken mi gideyim?
Tamam, mesela bu çok güzel bir soru. Buna cevap vereceğiz. Buna cevap verdikten sonra Evrim diyecek ki peki doktor bana ne yapar? Doktor bana şunu yapmak istedi, biyopsi yapmak istedi. Biyopsiden ne bekliyor? Bir sorun var mı acaba diye sorabilir. Bunun gibi sormak istediklerinize yanıt bulmaya çalışacağız karşılıklı olarak konuşmalar şeklinde. Tabii sosyal medya çok iyi bir tanıtım ortamı. Bizim amacımız tanıtımdan daha çok sağlık okuryazarlığına öncelik vermek, sağlık okuryazarlığını sağlamak, bunda yükselmemizi, daha iyi olmamızı sağlamak. Sağlık okuryazarlığından kastettiğimiz bazı bilmediğimiz kavramları ortaya koymak, hastalıklarla ilgili ne yapacağımızı bilmediğimiz durumları ortaya koymak. Her zaman medyada her söylenene inanmamak. Tabii bu çok önemli. Son zamanlarda sosyal medyanın çok güncel olmasıyla insanların hayatını eskiden gazetede geçirdiği zamanını şimdi Instagram'da geçirmesiyle, eskiden televizyon izlediği zamanını şimdi YouTube videolarını izlemeye ayırmasıyla birlikte ortalıkta belirgin bir bilgi kirliliği oldu. Aslına bakarsanız bilgi kirliliği yalnızca internette de değil, televizyon da eskisi kadar ciddi değil, gazeteler, dergiler de eskisi kadar ciddi değil. En azından bir elekten geçirilmiyor. Söylenmek istenen her şey doğru veya yanlış olduğuna bakılmaksızın söyleniyor. Ve elbette bu dezenformasyonlara yol açıyor. Bu dezenformasyonların arkasında bazen ticari kaygılar var. Bazen gerçekten çok uzman olmadığın konuda bir şeyler söyleme gereksinimi hissetmek var. Bazen de popüler olma ihtiyacı var. İnsanlar çok marjinal şeyler, farklı şeyler söyleyerek popüler olmaya çalışıyorlar. Bunun örneğini son yıllarda çok fazla sayıda gördük biz. Sosyal medyada ve basında çok fazla miktarda gördük. Şimdi örnek versem isim söylemem lazım. Bu da cevap hakkı doğurur. Hukuki bazı sorunlara neden olabilir ama anlamışsınızdır siz onu, kimlerden bahsettiğimi. Biz bu sağlık okuryazarlığını arttırma çalışmalarında elden geldiğince bir defa ticari kaygılardan, kar etme endişesinden uzak yayın yapmaya çalışacağız. İkincisi, yayınlarımızda söylediğimiz her şeyin arkasında durabilecek olmalıyız. Yani söylediğimiz her şeyin bilimsel bir temeli olmalı. Gerektiğinde evet işte bakın biz bu bilgiyi şuradan aldık, böyle bir yayın var, böyle bir yazı var, bilimsel olarak hazırlanmış bir yazı var. Bu yazıdan aldık. Yoksa işte bilmem ne çileği yediğiniz zaman prostata iyi gelir, yok efendim Bilmem ne çayı içtiğiniz zaman saçlarınız daha gür çıkar falan. Nereden biliyorsun? Anneannem öyle söylemişti. Veyahut da şuradan okudum ama okuduğun yerde popüler bir mecra, gerçek bir bilimsel mecra değil. Böyle şeylerin olmamasına özellikle özen göstermek istiyoruz. Başka ne söyleyelim Evrim? Bir şey aklına gelmedi değil mi?
Evet, gelmedi. Böyle doktor bey aniden bana bir şey sorunca ben söyleyeceğim şeyi de unutuyorum. Çünkü çok ani soru sormuş oluyor. <laughs>
<laughs> Evet, 2022 hepimize güzel gelsin. 2022'de planladıklarımızı yapabilelim. Zira biz 2 yıldır aslında çok yerimizde saydık. Çok şey değişmedi, çok şey güzelleşmedi hayatımızda. Yapabileceğimiz pek çok şeyi 2 yıldır yapmadık. Eksiyiz. 2 yılı hayatımızın eksildi. O yüzden önümüzdeki 2 yıl, önümüzdeki 5 yıl gece gündüz çalışmamız lazım. Günün her saatinde çalışmamız lazım. Bunun için biz de sosyal medya işine ağırlık vererek sizlere daha faydalı olmaya çalışacağız. Hepinize bundan sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere Allah'a ısmarladık diyorum.
Bizi yalnız bırakmayın. Kendinize çok iyi bakın.
Bizi sorusuz da bırakmayın. Sorularınızı sorun ki daha güzel cevaplar verebilelim.
Her zaman buradayız.